Denizciğim, bisiklet sürmek istemedin mi? He? Bisiklet sürmek istemedin mi?
Hayır.
Neden? Bu sefer bir farklılık olsun. Traktör mü sürüyorsun?
Evet.
<laughs> Güzelmiş. Evet, sür bakalım hadi.
Kuyruk.
Tabii ki.
İsmini söylüyorum. Yiğit Benim de YouTube kanalım var.
Tamam. Evet. İzlesinler değil mi Denizciğim?
Ne?
Uçurtma geliyor. Hadi sür bakalım.
Kiminle sallı.
Hadi. Hadi sür.
Aa, neden geri geri gidiyorum?
Yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım seni, yakalayacağım. <laughs> Bak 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 Mert'e bak Mert'e.
O Mert değil.
Woo! <laughs>
O Mert değil anne.
Pardon Yiğit. <laughs>
Kanalımıza gider misin?
Tabii ki takip edeceğim seni Mert'ciğim.
He, Yiğit, Yiğit bizim kanalımıza yayınlıyor.
Nerede? Düştü mü? Beş dakikası dolsun bak. Beş dakika Deniz, beş dakika Alper, tamam mı?
Sonra bir daha beş dakika sonra bir daha.
Evet, sırayla beş dakika sen, beş dakika Alper. Hadi bakalım. E, bisiklet sürmüyorsunuz. O çok mu eğlenceli Deniz? Onu sürmek çok zor ama.
Hayır kolay.
Çok zor değil mi? Zor gibi görünüyor.
Hayır ben teyze.
Onun pedalını çevirmek daha zor bence.
Teyze.
Efendim.
Ee, ben sana demiştim.
He.
Annemin zilini çal.
Evet.
Anahtarını, bisikletimin anahtarını sana versin.
Tamam.
Ee, bisikletimin anahtarını çık.
Evet.
Sonra da getir demişler.
Alperen'cim seni çok iyi anlıyorum.
Yakala.
Peki sence annen evde mi?
Yok. Yallah.
<laughs> Oo, uçurtmaya bakar mısınız?
Annem evde evde. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Çok iyi uçuyor, çok iyi. Devam et, devam et. Hiç durma, hiç durma Yiğit.
Gidiyorum.
Oo, yoruldu.
Anne.
Efendim.
Gidiyorum. Kanalımıza gider misin artık? Anne bak.
Tamam. Şimdi bir dakika, bak senin üç dakikan kaldı Denizciğim.
Gidiyorum. Hayır be.
Alper'cim annen evde yok. Ee, bisikletler kilitli olduğu için getiremedim maalesef. Tamam mı? Annen gelince alırız bisikletleri, olur mu? Bizim bisikletler iki teker. Sen onu sürebilir misin?
He.
Yedek tekerleri yok. Dört tekerlekli değil yani.
Aynen benim
Uuu, uça bakar mısın Deniz nasıl uçuyor?
Aynen ben bilerek sürmeyi daha fark etmeden denediğim için.
Çok iyi. Evet anneciğim, sen fark etmeden öğrendin onu ama Alperen süremiyor.
Kanal, versene kanalımıza girelim.
Bir dakika Mert'cim, dur uçurtma.
Uy.
Mustafa çok iyi. <laughs> Devam et. Koş.
Oo, bayağı yükseldi ama. Ama sizin de öyle koşmanız lazım Yiğit. Çok iyi değil mi? Ne kadar da yükseğe uçtu.
Anne de gidiyorum.
Gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ben de.
Alperen'cim, sence çok mu eğlenceli?
Evet.
Ama onun pedalları sanki biraz sert gibi, bisiklet gibi değil. Değil mi?
İşte gibi. Aynen ben de babam ya, ya da sizin bisikletinizi getirin, ben sürebiliyorum.
Evet. Hı hı. Bizim bisikletin ama yan tekerlekleri yok. Anladın mı? Hani senin bisikletinin kenarında iki tane küçük tekerlek var ya, bizim yok onlar. Sen sürebilir misin? Düşersin sen.
Aynen ben bir sürdüğümde düşüyordum, şimdi bir sürdüğümde düşemedim.
Biraz bekleyelim, annen gelir zaten birazdan. Denizciğim, süren doluyor. Hı. Hı.
Şimdi hiç düşmüyorum.
Evet. Evet. Sen alıştın, sen sürüyorsun.
Ama traktörden hiç düşmüyorum. Babam ne diyorum?
Hadi biz de süremizin dolmasını bekliyoruz. Sıra Alperen'de, Alperen de bekliyor. Ne yapalım Alperen'cim? Hadi iki dakikan kaldı Denizciğim.
Hayır, dokuz.
İki.
Dokuz.
Hadi şuraya git. Tamam mı? Tam karşıya. Geri dön. Sıra Alperen'in olacak. Hadi bakalım. Alperen sen it bakayım onu.
Hey.
İt istersen. Huu! <laughs> Çok iyiymiş. Nerede? Bravo Mert. Bravo. Koş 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 koş. <laughs> Sen önüne bak bence. Aferin. Çok iyi. Devam et. Koş koş. Nerede ya? Ha, buradaymış. Şunlar ne yapıyor bir bakayım. Huu, gelin bakalım. Merhaba. Ay bana çarpacaklar. Ay, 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 hemen çekileyim. <laughs> Hadi sıra sende Alperen'cim.
Şimdi sen beğendi. Ben onu yiyeceğim. Gördün arkadaşlar.
Hazır mısın? Başla. <laughs> Sizde durumlar nasıl? Koşun bakalım. Ya yetişemiyorum size. Ay. Hadi dön bakalım. Gelin bakalım. Ay üzerime üzerime geliyorlar. Ay ay ay. <laughs> Sizi gidi yaramazlar sizi. Sizi gidi kedi çocuklar sizi. Uuu, çok çok güzel. Çok güzel.
Yoruldu. Aa, uçurtmamız. Aman Allah'ım düşmesin sakın. Çek çek çek. Ma Yiğit uçurtma takıldı ya. İnanmıyorum.
Öyle tut, öyle tut, öyle tut, öyle tut.
Çok hızlı çekmen gerekiyordu.
Alt tarafta ipi, ipi tut. İpi tut. İpi eline al.
Tut.
Ömer teyze lütfen havuza girer misin?
Kopabilir biliyor musun? Kopabilir. Bir dakika Mert'ciğim. Vallahi takıldı değil mi?
Amma yere gitti biliyor musun?
Eyvah.
Eee şimdi nasıl alacağım?
Ne yapacağız?
Karşıda kimse var mı?
Uçurtmamız takıldı çocuklar. Uçurtmamız takıldı. Bakar mısınız?
Abi.
Kim var orada? Biri var mı? Ya şu uçurtmamızı bir şey yapabilir misiniz?
Hafif kaldırsanız çekeriz.
Takıldı.
Dur oğlum. Bekle oğlum. Bekle.
Hadi bakalım.
Ya dönüyorsun öbür taraftan dön.
Görüyor musun ya? Yiğit'ciğim çok hızlı çekmen gerekiyordu.
Çekeceksin oğlum, hızlı çekmezsen düşer.
Evet. Heh, şimdi geliyor. Bekleyin.
Kaldır biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam.
Çok teşekkür ettik.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Paşam bu taraftan dön.
Evet, bak o tarafa gidince hızlıca çek, tamam mı? İzin verme yani. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Siz ne yapıyorsunuz acaba? <laughs> Ya. Yorulmadınız mı acaba siz? Geldim. Geldim. <laughs>
Oynama oynama. Bir.
Başla. Aferin Denizciğim. Oo, çok iyi uçtu. Aferin Deniz.
Kaçmıyor.
<laughs> Bak bak.
Deniz koş koş. Deniz koş koş koş.
Bravo, bravo.
Deniz koş koş.
Deniz çok iyi. Devam et, devam et. Çok iyi Deniz. Mustafa abiye doğru git bakayım. Aferin Denizciğim. Aa, nerede? Hala uçuyor uçurtma bak.
Daha da
Nerede? Evet. Ha, şuradaymış. Bakar mısın? Koşmamasına rağmen uçuyor Yiğit. <laughs> Gitme Rüzgar, gitme. Uçurtmamız uçsun lütfen. <laughs>
Hadi.
Gel Rüzgar.
Geldi geldi rüzgar, hadi.
Hadi uça- koşabilirsin Denizciğim. Koş koş koş. Koş. Bravo. Aferin sana. Aman o tarafa gitmesin de yine bahçeye. Koş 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 Alperen. Devam et devam et. Koş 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 koş. Aferin sana. Aferin. Önüne bak ama önüne bak.
Anne ben de.
Tamam bebeğim dur. Aferin sana, devam et. Aferin Alperen. Bravo. Koş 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 koş. <laughs> Yorulunca dur, tamam mı? Oo, çok iyi uçtu. Aferin sana. Hadi bir el sallayın bakalım. Alper'cim görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Bir. Deniz görüşürüz.